Ablütofobi, kalıcı, yersiz bir yıkanma korkusudur. Bu fobi, spesifik fobi sınıfına girer. Ablütofobi, erkeklere nazaran çocuklarda ve kadınlarda daha çok görülür. Fakat bu fobi, genellikle çocuklar banyonun kötü bir şey olmadığını anladıklarında ortadan kalkar. Ablütofobi semptomları diğer birçok fobiyle benzerlik gösterir. Bunlar korku ve dehşet hissi, otomatik ve kontrol edilemeyen tepkiler, zihni kontrol etmede zorluk, nabız artması, nefes darlığı, titreme ve durumdan kaçmak için karşı konulamaz bir arzu, korkulan öğeden kaçmak için aşırı derecede önlem alma. Öte yandan bu durumdan utanç duyma da sanılanın aksine oldukça yaygındır. Temizlik birçok kültürde önemli bir yer tutar ve bundan kaçmak bazıları için alay konusu olabilir. Bu da fobinin şiddetini arttıran bir etkendir. Kişi bu yüzden tedavi olmaktan bile kaçınabilir. Ablütofobiyi tedavi etmek için birçok yöntem vardır. Psikologtan yardım almak en etkili yöntemdir. Bilişsel davranışçı terapi yöntemi en çok kullanılan yöntemdir. Bu yöntem sayesinde fobi sahibi kimse korktuğu şeyle yüzleştirilir ve korkularının üzerine gitmesi sağlanır. Anksiyete durumlarında verilen ilaçlar da bu fobiyi yenmek için kullanılabilir. Fakat bu yöntem ablütofobi gibi spesifik fobilerde işe yaramayabilir. Umarız iyi ki söyledin diyeceğiniz bilgiler vermişizdir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.